Sevgili izleyenler, Bitlis'te Van Gölü'nde kirliliğin önlenmesi ve sorunların ele alındığı toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda Van Gölü'nün ve çevresinin korunma altına alındığı ve çalışmaların devam edeceği belirtildi.
Şekilde bugünlere kadar getirdik.
Bitlis'in Tatvan ilçesinde Van Gölü Havza Koruma Eylem Planı ve Uygulama Programı değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Van Gölü'nde kirliliğin önlenmesi ve sorunların çözümünün ele alındığı Van Gölü Havza Koruma Eylem Planı ve Uygulama Programı değerlendirme toplantısı Bitlis Valisi Oktay Çağatay'ın başkanlığında Tatvan'da gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülşen Orhan, istişareler yaparak halkı bilinçlendirme noktasında büyük mesafe kat ettiklerini söyledi.
Gölümüzün kirliliğini önceleyen kirletici unsurlarımızı bertaraf noktasında kirlilik kaynaklarımızı masaya yatırdık. Van Gölü ve Havzası doğal sit sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı kararı alınmış oldu. Bu da bizim projemizle ilgili hayati bir konu idi. 30 Ağustos itibariyle resmi gazetede yayınlanmış oldu. Bundan sonra artık gelişi güzel bir şekilde hiç kimse tasarrufta bulunamayacak.
Açılış konuşmaları ile başlayan toplantıda Van Gölü ve çevresi doğal sit alanı olarak koruma altına alındığı ve çalışmaların devam edeceği yenilendi. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülşen Orhan ve davetliler ilçe merkezde bulunan esnafı ziyaret ederek vatandaşlar ile sohbet etti. Orhan'ın vatandaşlarla Kürtçe konuşması ise renkli görüntüler oluşturdu.
Mesela başka ne yapacağım? Kim yok.